Bu hikayeler gerçek kişiler tarafından yaşanmış alıntılardır. Benim adım Emre. Bu olay üniversitenin ikinci sınıfında başıma geldi. Okul yurdu çıkmayınca kampüs dışı bir kooperatifte üç evlik bir öğrenci topluluğuna yerleştim. Çoğu kişi öğrenci olsa da bazı mezunlar, asistanlar ve yaşı büyük birkaç kişi de yaşıyordu. Ama en çok dikkat çeken kişi yaşlı bir kadındı. Sessizdi, genelde yalnızdı ve yüzünde boş bir ifade vardı. Bir gün mutfağımızda hiçbir şey yapmadan öylece durduğunu gördüm. Göz göze geldik ama tepki vermedi. Bir başka gün odamın penceresinden bakarken onu sokakta doğrudan benim pencereme bakarken gördüm. El salladım, o ise sevinçle zıpladı ve evine koştu. O an çok pişman oldum çünkü odamı fark etmişti. Bir gece odadan çıktığımda kapımın önünde dikildiğini gördüm. Hiçbir şey söylemeden yürüyüp gitti. Zamanla evin içinde dolaştığını, izin verilmemiş alanlarda bulunduğunu fark ettim. Her geçen gün evdeki varlığı daha çok hissedilir olmuştu. Banyo aynasında parmak izleri, odama ait eşyaların yer değiştirmesi ve özellikle geceleri koridordan gelen boğuk fısıltılar. Sonra bir gün dolabımdan gelen tuhaf sesle uyandım. Dolabı açtım ve onu içeride boynuna kravatımı dolamış, elinde bıçakla buldum. Üzerime atıldı ama onu yere yatırıp etkisiz hale getirdim. Polis geldiğinde cebinden odamın anahtarı çıktı. Sonradan öğrendik ki bu kadın evin yöneticisinin zihinsel sağlık sorunları olan kız kardeşiydi ve onu gizlice evde barındırmıştı. Yöneticinin ihmalkarlık ve başka suçlardan tutuklandığı söylendi. Kadına üzülsem de o gece beni neredeyse öldürüyordu. Hayatım boyunca bu olayı unutamayacağımı sanıyordum ama yanılmışım. Aylar sonra başka bir eve taşındım. Yeni bir şehirde yeni bir hayata başladım. O kooperatifte yaşadığım olayı aylarca kimseye anlatmadım. Ta ki geçen gün posta kutuma bırakılan küçük el yazısıyla yazılmış o notu görene kadar. Odan çok karanlık. Yeni dolabının kapısı biraz gıcırdıyor. Bu sefer anahtarı senin yerine ben sakladım. Ne bir imza vardı ne de bir açıklama. Ama o el yazısını tanımıştım. O buradaydı. Beni bulmuştu.